Arkadaşlar hepinize merhaba. Bizleri Twitter ve YouTube hesaplarımızdan takip ederekten bizlere destek olabilirsiniz. Bugün sizlere özellikle açıklanan enflasyon rakamları sonrası gerçekleşen düşüş dalgasının ne kadar süreceği ve piyasaları nasıl etkileyeceğine dair birkaç bilgi vereceğim. Bunun yanında uzun vadeli yatırımcılar için piyasada ne gibi hareketler yapılabilir onu söylemek istiyorum. Bir de bunun yanında şu anda halihazırda olan Bitcoin'de bir geri çekilme olursa bu nerelere gider? Bunun hakkında konuşmak istiyorum. Arkadaşlar hazırsanız videomuza başlayalım isterseniz. Öncelikle karşımızda Bitcoin grafiği var. Bugün Ichimoku bulutuyla bir bakmak istedim arkadaşlar. Bunun sebebi biraz daha geniş perspektifte özellikle Bitcoin'in hareketlerinde iyi çalıştığını düşündüğüm bir strateji olaraktan düşünüyorum. Hani ara sıra bakılması gerektiğini düşünüyorum. Çok tabii ki de hani Ichimoku traderlar ayrı bir trade mantığında çalışırlar. Ondan dolayı hani genel bir trade mantığınıza göre farklı bir kulvardır. Ondan dolayı çok önermeyebilirim ama yani yine de birazcık hani size de anlataraktan nasıl işlediğini ya da burada nelere dikkat etmemiz gerektiğini anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz her, yani farklı açılardan bakmanın ben piyasalar için daha düzgün ve daha tutarlı bilgiler verebileceğini düşünüyorum. Çünkü hani evet hani biz fikirlerimizde oldukça net olmamıza rağmen bazen farklı perspektiflerden bakaraktan piyasaların genel işleyişinde acaba gözden kaçırdığımız bir nokta var mı ya da farklı bir tarafa doğru piyasanın bir gidişatı var mı? Bunları görebilmemiz adına bence çok önemli olduğunu düşünüyorum. Lafı daha fazla uzatmayalım. Bitcoin'in şu anki fiyatının kırk iki bin iki yüz otuz olduğunu görüntülüyorum arkadaşlar. Bir önceki günün kapanışı da birazcık belirsiz bir kapanış olmakla beraber artık bir tepeye sahibiz ve burada gördüğünüz bir dirence takılma durumu söz konusu arkadaşlar. Yani e, bir önceki videoda söylediğim şey geçerliydi aslında bakarsanız, hani buradaki dirence takılma durumu söz konusu olsa bile buradan yukarı gideceği hareketle beraber, enflasyon verisiyle beraber diyeyim daha doğrusu, tekrardan bir fiyatlanma gereksinimi duydu. Yani buradan bir düşüş olacak mıdır? Ya olma ihtimali var arkadaşlar. Ben size bunu peşin peşin söyleyeyim. E şimdi sen bize geçen gün burayı dip dedin diyeceksiniz arkadaşlar. Şöyle, ya ben bu noktada size dip olduğunu zaten bir dip uyarısı yapmıştım. E burada zaten güzel bir yükseliş geldi. Kısa vade için bahsediyorum arkadaşlar. Uzun vadeyi biraz daha anlatacağım. Buradaki yükselişte Fibonacci noktamıza kadar hedefim, ilk birinci hedefimiz vardı. Hedefimizden gördüğünüz gibi geri çekilme noktası var. Fakat bu bir düşüş değil. Bu bir şu anda bir geri çekilme yaşıyoruz arkadaşlar. Yani burada tekrardan bir yükselişin olabilmesi adına biraz daha piyasaların daha düzgün, yani düzgünden kastım biraz daha Alıcılı seyirde biraz daha iyi fiyatlanmış ve buna göre hareket ediyor olmasını bekliyoruz. Açıkçası piyasalarla alakalı genel, e, şu an kanıda yani bir rally beklentisi var arkadaşlar. Rally öncesi bir silkme operasyonu olacak mıdır? Kesinlikle olacaktır. Bunu net söyleyebilirim hani sizlere. Hani, e, önümüzdeki günlerde büyük bir düşüş gelebilir mi? Ya gelirse korkmayın arkadaşlar. Bu bence belli bir noktada artık bir şeylerin rayına oturma durumunda olduğunu göstergesidir. Bir minik bir Ichimoku analizi yapacak olursak burada gördüğünüz buluttaki çizgiler, yani spanlerimizin bizim şu anda çok güzel bir şey destek ve direnç olarak çalıştığını, hala bulutun altında olduğumuzu görebiliriz. Fakat burada oluşan kesişim ile şu an yukarı yönlü bir hareket olarak gösteriyor. Fakat benim burada dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta var. Buradaki Ichimoku stratejimizdeki kırmızı çizgimizin bir destek noktası olabileceğini düşünüyorum. Açıkçası burası ilk destek noktamız. Buradan seker mi ya da buraya kadar gelir mi? İşte bunu düşünmek çok önemli arkadaşlar. Yani bu bölgenin ben kırk bin sekiz yüz altmış civarlarında olduğunu düşünüyorum. Fakat eğer buradan daha fazla düşerse gideceği noktanın burası olduğunu düşünüyorum. Ha diyeceksin ki yani bu nokta daha önce denenmiş ve destek direnç oluşmuş bir nokta mı? Yani şöyle baktığımızda aslında çok da öyle acayip derecede büyük bir destek ya da direnç oluşturmuş bir nokta olmadığını söyleyebiliriz. Fakat arkadaşlar bu konuda şöyle bir durumumuz var. Hani, e, bunun daha önceden de çalışan bir sistem olduğu için en azından bize günlük barlar içerisinde ki günlük analizlerimizde çalışabileceğini düşündüğüm bir sistem olduğunu söyleyebilirim. Yani mesela şuraya bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ne güzel çalışmış. Yani kapanışları direkt buralardan esas alınmış. Fakat kırıldığında da büyük bir kırılma gelmiş. Yani ondan dolayı burası önemli bir noktadır diyebilirim. Ya bu zaten biraz daha paralel bir şekilde devam edecektir önümüzdeki günlerde diye düşünüyorum. Ya bundan dolayı bunun şu anda ortalama bir fiyatının otuz dokuz bin üç yüz kırk sekiz bantları arasında devam edebilme potansiyelinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Fakat buradan bir düşüş geldiğinde ilk direncimiz burası olacaktır. Bulutun içindeki seyrin başlamasıyla beraber piyasanın birazcık daha kararsız bir konsolide dönemine girebiliriz gibi geliyor. Fakat arkadaşlar dediklerimiz hala geçerli. Biz buradan artık bir yükselişin gelmesini bekliyoruz. Yani eğer ki şimdi en kötü senaryoyu yazalım. En kötü senaryoda buraya geri mi geldi? Buradaki direncin çok büyük çalıştığını, desteğin özür diliyorum, çok güzel çalıştığını yani önceki günlerimizde gördük zaten. Çok korkulu günlerdi. Mesela şu yirmi dört Ocak günü gerçekten korkunç bir gündü. Hani acaba buradan aşağı salmaya devam edecek mi derken güzel bir alışla beraber minik bir kanal için oturdu. Bu kanalın beraber bir silkme operasyonuyla beraber ondan sonra güzel bir yükselişin geldiğini görüntülüyoruz. Fakat artık buradaki fiyat hareketlerinde burada bir tepe noktası yaptığı takdirde yani bir ikili tepemizin oluştuğunu söyleyebiliriz. Yani bu bize Yani kendi boyutu kadar bir düşüşün geleceğini söyleyebilir. E buradan da gelmesiyle beraber yani bulutun içindeki seyrimiz başlayacaktır. Buradan bir belli bir yükseliş olacaktır. Dediğim gibi ben Bitcoin'in yakın tarihlerde özellikle fiyat olaraktan yani otuz beş bin sekiz yüz altmış üç de demeyelim hatta, yani şuradaki bahsettiğimiz çizgi işte otuz dört bin sekiz yüz civarlarından bir düşüş yaşamasını beklemiyorum. Peki mala nerede girilir? Ne yapılabilir? Bizim stratejimiz ne olabilir? Yani burada bence kademeli alışlar tabii ki de bir strateji olaraktan düşünülebilir. Fakat destek ve direnç noktalarındaki sekmelere göre bence hareket yapılabilir. Burada bekleyeceğimiz nokta arkadaşlar, eğer ki bir yükseliş dalgasının girişi yapılıyorsa Ichimoku bulutumuzdaki buluttan dışarı çıktığımız bu nokta çok büyük bir esas noktasıdır arkadaşlar. Buradan eğer yukarı bir çıkış gelirse bence Fibonacci noktasında kıracak derecede bir güç alacaktır buradan. Ve bununla beraber sekiz günlük hareketli ortalamamızı takip ederekten yukarı yönlü bir hareket görebiliriz gibime geliyor. Açıkçası bu konuda birazcık hani yani eğer böyle bir senaryo olursa ben biraz emin olduğumu söyleyebilirim. Peki uzun vadeli perspektife bakalım arkadaşlar. Şimdi uzun vadeli durumda ise gördüğünüz üzere tekrardan belli bir noktada Bitcoin'i burada sektikten sonra buraya geldiğini görüntülüyoruz. Buranın güçlü bir destek noktası olduğunu görüyoruz. Çünkü arkadaşlar eğer burayı kırarsa dediğim gibi daha önceden bahsettiğimiz gibi bakın şuradaki harekete bakın nasıl yukarı çıkıyor. Ya şimdi diyeceksiniz ki tekrardan söylüyorum. Arkadaşlar biz bunu bir endeks verisi gibi yorumluyoruz. Yani bu sizin ilgili olduğunuz bir altcoin'iniz varsa burada çok daha dikey hareketler göreceksiniz demektir. Tabii bu konular farklı konular olmakla beraber başka günün konusudur. Onu net söyleyebilirim. Şimdi o zaman biraz lafı toparlayayım arkadaşlar. Yani uzun vadeli de görüntü şu anda kötü değil. Biraz da dayanabilir. Haftada baktığımız sürede yani bulutun üstüne çıkmaya çalıştığını görüntülüyoruz. Ben bunun önemli bir sinyal olduğunu düşünüyorum. Burada aylık grafik, şey haftalık grafiğimizde bulutun üzerine çıktığı takdirde artık yeni Fibonacci noktamızla beraber yani elli binlere kadar bir yolun olabilme potansiyelini görüntülüyoruz haftalıklarda. Ama dediğim gibi sıkıntılı bir haftaydı, zor bir haftaydı. Hem haber olaraktan hem kripto paralarla ilgili. Yine piyasanın belli bir kararsızlık yaşadığı bir dönemdeyiz. Ama arkadaşlar bunlar minik vadeler. Yani uzun vadede ben gerçekten artık biraz işlerin ufaktan düzelmeye başladığını düşünüyorum. Çünkü bakın şuradaki bir düşen kanalın artık kırıldığını görüntülüyoruz. E burada bir sıkışma olacak mı? Tabii ki de olacak. Hani belki buradan biraz geri çekilecek, buradan destek alacak ve yukarı gidecek. Bunların hepsi yaşanabilir. Bu durumdan sonrasında Hani yaşanacak şeylerde tabii ki de artık bence yani artık bu haber akışıyla alakalı trade mantığımızın yavaştan sonuna geliyoruz. Ya fiyatlamalar üç aşağı beş yukarı yapıldı. Düşüşler tamamlanmış gibi gözüküyor. Özellikle S and P cephesinde. Buradan sonra artık bir dip beklentisi var. Tabii ki de çok da ekstrem olaylar olabilir. Yani çünkü dünya gündeminde de hepinizin bildiği üzere bazı belli başlı şeyler var. Bunlar, e, özellikle yatırımcısını bir şekilde kendisini savunmak isteyen yatırımcının belli bir satış dalgası yaratabilir mi? Yaratabilir. Yani ama bunlar tabii ki de olduğu durumlarda biz size haber vereceğiz. Videolarımızı takip ettiğiniz sürece böyle bir durumlarla alakalı herhangi bir problem yaşamazsınız arkadaşlar. Peki toplayalım. Fiyatlarda kısa vadeli çok minik, yani önümüzdeki üç dört gün içerisinde bir düşüş bekle, bekliyorum. Buradan yukarı anlık bir pik yapacağını pek zannetmiyorum. Dirence takılmış durumda. Dirençten tekrar aşağı gidecektir. Çok e, büyük bir satış dalgasının gelme potansiyelini çok fazla görmüyorum. Fakat S and P tarafından gelecek satış dalgasıyla beraber burası da nemalanacaktır. Desteklerimiz belli. Burada videoyu durduraraktan da destek ve direnç noktalarımızı görebilirsiniz arkadaşlar. Bu noktalardan alımlar ve satışlar yapabilme potansiyelimiz var. Tabii ki de bunlar hepsi yatırımcı karakterinize göre farklılık göstermekle beraber yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Siz burada kendi kararınızı kendiniz alın. Biz sadece burada genel teknik analiz boyutundan bunların nasıl olduğunu görüntüle, görüntülemeye çalışıyoruz. Burada diyebileceğim tek bir durum var. Dediğim gibi hareketli ortalamalarımızı biraz daha aktif kullanmaya çalışalım. Üzerinde seyir halindeyken biraz daha güvende olduğumuzu söyleyebilirim. Fakat işler o kadar da kötü bir boyutta değil arkadaşlar. Yani yakında biraz daha rahatlayacağımızı düşündüğüm zamanlar gelecek. Ha, olası bir rallide, yani yakında başlayacağını düşündüğüm rallide şöyle bir durum var arkadaşlar. Fiyatlar çok dikey ve hızlı ilerleyecek. O yüzden orada yer almanız şart. Eğer ki bugün siz bu videoyu izliyorsanız ve zamanınızı ayırıyorsanız bu piyasa için o rallide yer almanız da gerekiyor arkadaşlar. O yüzden bu ralli kaçırılmayacak bir ralli. Daha önceki bir Bitcoin rallisine baktığımızda mesela hani atıyorum otuz Eylül'den başlayıp da hani şuraya kadar dediğimiz rallide yirmi Ekim'e kadar giden rallide çok dikey, çok hızlı mumlar var arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi böyle bir şeyin tekrardan yaşanması durumunda ben piyasanın yine dikey hareketlerle devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü ya şu anda alış içinde bekleyen çok fazla insan olduğunu düşünüyorum. Özellikle arz talep dengelerine baktığımızda zaten bunu çok daha net bir şekilde görebiliriz. Hani, e, Bitcoin'deki cüzdan şeylerine, bazı Glassnode verilerine. Bunu da çarşamba günü ayrı bir Glassnode analizi yapalım arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Uzun vadeciler bence birazcık, eğer malı daha yukarıdan almış olanlar varsa, elinde hala coin tutanlar varsa Yani yavaştan korkumuzun sonuna geliyoruz diyebileceğim zamanlara geldik. Öyle diyeyim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bu haftaki özellikle piyasaların hareketlerine, S and P tarafındaki hareketlere lütfen dikkat edin arkadaşlar. Yani satış dalgası Bitcoin'le mi alakalı yoksa S and P tarafıyla mı alakalı? Bunu birazcık düşünün derim. Hani birazcık o taraflara bakmanızda fayda olacaktır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.